İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam mevsimi olan pırasalı kırma börek tarifiyle geldim. O kadar güzel oldu ki yumuşacık. Yapın deneyin diyorum. Hemen tarifine geçelim. Ben 1 kilogram pırasa aldım. Pırasalarımı temizledim. Kesme tahtamı alıp öncelikle hemen pırasalarımı ortadan ikiye bölüp küçük küçük kıyacağım. Pırasa mevsimi gelince bu böreği her hafta yaparım ve evimizde bayılarak sevilerek yenen bir börek. Pırasalarımı ikiye kesince yarısını öncelikle alıp ince ince kıyıyorum. Ben pırasalarımı hepsini doğradım, kıydım. Hemen yağsız tavama alıyorum. Yağsız tavamı ocağıma alıp editlerken burasını kesmişim. Burada 5 kaşık da zeytinyağı ilave ettim pırasama. Ben pırasamı öldürdüm. Burasını çok uzun çekmedim sizleri bıktırmamak adına. Hemen içerisine pul biber, karabiber, tuz ve toz biberimden oluşan baharatlarımı ilave ediyorum. Hemen şöyle bir karıştırıp ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Hemen şimdi böreğimizin sosuna geçelim. İlk önce yufkalarımıza süreceğimiz sosu hazırlıyoruz. Yarım çay kaşığı tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı suyumuz var. Tuzumuz, suyumuz ve yağımız güzelce karışana kadar fırçamızla karıştırıp kenara alıyoruz. Hemen böreğimizin üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. 1 adet yumurtamız, yarım çay kaşığı tuzumuz ve 5 kaşık yoğurdumuz var. Öncelikle tuzumuzla yumurtamızı çırpalım. Hemen üzerine 5 kaşık yoğurdumuzu ilave edip bu sosumuzu da güzelce homojenize olacak bir şekilde çırpalım. Biraz çırptıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bu sosumuz da hazır. Bunu da kenara alıp böreğimizin üstünün sosu bu. Kenara alıp yufkalarımızı alıp şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Gerçekten kolay, pratik, harika bir börek tarifiyle geldim. Benim 4 adet yufkam var. 4 adet yufkadan bir fırın tepsisi oluyor. Hemen bir tanesini alıp masama açıyorum. Üzerine hemen tuz, su ve sıvı yağdan oluşan sosumdan fırça yardımıyla serpip yufkama sürüyorum.
İsterseniz böreğinizi akşamdan yapın, sabah pişirin veya işe gidiyorsanız akşamdan yapın, sonraki akşam işten gelince pişirin. Gerçekten kolay, pratik bir börek. Hemen pırasamızdan 2-3 kaşık kadar iç harcımızdan alıp yufkamızın tam yarısına serpiyoruz iç harcımızı. Kaşıkla yerleştirmekte zorlandığım için hemen burada elimi devreye sokuyorum. Gerçekten elimizle her zaman için daha rahat ve daha eşit şekilde dağıtırız. Elimizin lezzeti de buradan geliyor. Yarısına kadar serptiğimiz iç harcımızın üzerine diğer boş kalan kısmını kapatıyoruz. İki taraftan şöyle çektirip büzdürerek 4 parmak genişliğinde olacak şekilde kesiyoruz. Tabi bunun büyüklüğünü kesmek de sizin arzunuza kalmış. Hemen yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Kestiğim yufkalarımı tepsime diziyorum. Gördüğünüz gibi bir yufkadan bir sıra çıkıyor. Hemen ikinci yufkama da aynı işlemleri yapıyorum. Tam da buraya kadar geldiyseniz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Verdiğim tariflerin ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Kanalıma ziyaret ederseniz turşu tarifi, kurabiye, kek, börek, yemek ve çorba tariflerim vardır. Beğendiğiniz, ilginizi çeken tarifleriniz varsa yaparsanız, yaptığınızda bunu da benimle paylaşırsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yine aynı şekilde ben 2-3 yufkasını bunun size gösteriyorum. Ne kadar pratik, ne kadar kolay olduğunu görün diye. Hemen yine kestiğim parçalarımı tepsimi yanıma alıp hepsini sıralıyorum. Hatta börek piştiğinde hiç bıçakla kesmenize bile gerek yok arkadaşlar. Parça parça koyduğumuz için elinizde aldığınızda zaten koyduğunuz yerden kendisi kopacaktır böreklerin. Bizde çok sevilen, yaptığımız anda biten bir börek tarifi. Tekrar son yufkamı da göstereyim sizlere.
Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bunu ara ara sizden rica ediyorum. Bana yazar mısınız? Hangi şehirlere, nerelere ulaşabiliyorum? Gerçekten ben videolarda videoları seyrettiğiniz videoları nerelerden izlendiğini yorumlara yazarsanız yorumlarınızı okumak benim çok hoşuma gidiyor. Bu böreği pırasalı, ıspanaklı, kıymalı, patatesli, peynirli nasıl isterseniz her şekilde çok güzel olan bir börek. İstediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben böreğimi pişirdim. Hemen şimdi yoğurtlu sosumuzu hazırladığımız üzerine hemen kaşık yardımıyla gezip üzerine sürüyoruz. İsterseniz böreğin üzerine susam veya çörek otu koyabilirsiniz. Ben istemediğim için koymadım. Biz sade tercih ettik. Kaşık yardımıyla döktüğümüz sosumuzu her yerine gelecek şekilde bir güzel sürelim. Sosumuzu kenarlarına iyice gitmesi için dikkat ederseniz böreğinizden gerçekten memnun kalırsınız. Ben bu arada fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarda açtım. Hazırlanan böreğimi hemen fırınıma sürüyorum. Benim böreğim fırından çıktı. Hemen üzerini kapatıp bir mutfak beziyle 10 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Evet, benim böreğimin ilk sıcaklığı çıktı. Gördüğünüz gibi harika oldu. Dediğim gibi hiç bıçak kullanmanıza gerek yok. Elinize aldığınızda kendisi ek olan yerinden kopacaktır. İçi dolu dolu yumuşacık harika bir börek oldu. Ben böreğimin sonuna, videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak ve kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.